Arkadaşlar merhaba. Canlı Tanıklar serisine ben de katkı sunmak istedim. otuz bir yaşındayım, evliyim, bir kızım var. Ee, size sürecimden biraz bahsetmek istiyorum. Geçen yıl Nisan ayında başladı benim sürecim. Biraz stresli bir dönemden geçiyordum. Tam bu dönemde annemin meme kanseri olduğunu öğrendik. Annemi ameliyat eden doktor işte kızlarınız da kendini altı ayda bir muayene ettirsin demesiyle benim korkularım başladı. Artık öyle bir hala, hal aldı ki ben artık annemi unuttum, kendime döndüm. Aklıma değişik değişik düşünceler gelmeye başladı. Ben bu düşüncelerden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bu sorunu yaşayanlar zannediyorlar ki benim düşüncelerim saçma, olumsuz, onlar benim gibi değil, ben daha ağırım falan gibi düşüncelere kapılıyorlar. Kendilerini konunun dışına çıkarıyorlar. Bu da ikna süreçlerini bence uzatıyor. Gözlemim bu yönde olduğu için ben bu düşünce kısmına biraz değinmek istiyorum. Mesela şöyle düşünüyordum. İşte ben kanser olacağım, saçlarım dökülecek, kendimi hastane odasında hayal ediyordum. İşte etrafta sevdiklerim, annem, babam etrafımda, onların ne yaptığını hayal ediyordum. Bana nasıl baktıklarını, işte artık öleceğimi hayal ediyordum. Ee, işte kızım ne yapar ben ölürsem, eşim ne yapar, ailem ne yapar gibi düşüncelere kapılıyordum. Hatta düşüncelerim o kadar ilerliyordu ki böyle hani kendi cenaze törenimi bile hayal ediyordum. Artık çok etkilenmeye, uyumam, uyuyamamaya başladım. Kimseye detaylı anlatamıyorum. Anlatsam da anlatamayacak, anlamayacaklarını düşünüyorum. İşte yemek yiyememeye başladım. Kilo verdim. Bu dönemde işte psikoloğa gittim. Ee, psikolog da kilo verdiğim için beni psikiyatrın görmesi gerektiğini söyledi. Neyse çıktım, bir özel hastaneye gitmiştim. Oranın psikiyatrisine çıktım. O da bana O K B olduğumu söyledi. Ama e, kilo verdiğim için işte ilaç başlaması gerektiğini söyledi. yirmi beş miligram Selectra ile başladım. Tabii ben ilk kez kullandığım için ilk on beş gün çok kötü oldum. Endişelerim arttı, kaygılarım arttı. Daha kötü oldum. Yani eski o on beş gün önceki halimden daha kötü bir pozisyona girdim. altı ay yirmi beş miligram Selectra'yı kullandım ve bıraktım. Yani doktora ben iyiyim dedim. Bırakmak istiyorum dedim. Selectra'yı bıraktım. Tabii bu süreçte beni iyi eden şey ilaç değildi. Zaten çok düşük bir doz kullanıyordum. yirmi beş miligram kullandım ben altı ay boyunca. E, bu süreçte annem işte kemoterapi gördü ve dört seans kemoterapi gördü ve annem iyileşti. E, annemin iyileşmesiyle benim de ben de iyileştim gibi oldu. Hani bu hastalıktan kurtulunabiliyor erken teşhisle gibi e, kafamda oturtmuştum bir şeyleri. Hani bakış açımı değişmiştim zaten sadece.
E, ve hiç araştırmaya girmemek bu süreçte benim avantajım oldu. Çünkü ne kadar bilgi kirliliğine maruz kalıyorsanız, ne kadar fazla araştırıyorsanız, ne kadar fazla uğraşıyorsanız, okuyorsanız çok daha kötü oluyorsunuz. Bunu anlatacağım sonraki sürecimde şimdi. Sonrasında aradan böyle bir yedi ay geçti. yedi ay temiz bir dönem diyeyim size. Sonrasında e, bazı stresli şeyler yaşadım. Bu da pandemi dönemine denk geldi. Pandemi döneminde de zaten eve sıkıştık, evlere kapandık o dönem. E, benim şeylerim yine meydana çıktı. Benim yine işte takıntılarım diyeyim size meydana çıktı. E, bu sefer e, daha çok araştırmaya başladım. İşte sürekli YouTube'a takıntı yazıyorum, O K B yazıyorum, e, videolar izliyorum, izlemediğim video kalmadı, okumadığım kitap kalmadı. Sürekli eve kargolar geliyor, kitaplar okunuyor. E, o kitaplara da değinmek istiyorum yani birazdan size. Çok araştırdım. Hani bu hatayı yapmayın. Hani nacizane size önerim bu olur. Çok fazla lütfen araştırmayın. E, sonrasında işte psikoloğa, o zaman zaten pandemi dönemi olduğu için online e, psikolog arayışına girdim. Psikologlarla görüşüyorum. İşte bir tanesi e, bilişsel davranışçı terapi yaptı. İlk başta bir iyi gibi hissediyorsunuz. Aslında iyi, çok da iyi hissetmiyorsunuz. Hissetmediğinizi fark ediyorsunuz. E, sonrasında dedim ki yok, bu psikologla olmuyor. Psikoloğumu değiştireyim. E M D R yapan başka bir psikologla e, bu sefer konuşmaya başladım. Ankara'dandı bu psikolog. İşte bana sürekli işte travma bulun, işte çocukluk yaşantınız, işte çocukluk dönemleri travmaları, işte bana verdiği ödev şuydu. İşte gidin düşünün, e, bir travmanızı işte annenizle, babanızla ya da çocukluğunuzda yaşadığınız bir travmayı bulun. İşte bunun üzerinde çalışalım. E ilk başta diyorsunuz hadi yani belki sorun çocukluktadır, gideyim işte düşüneyim, bir yani hiç aklıma gelmeyecek şeyleri aklıma getirttim. Yani düşünerek işte travma arayarak. Sonra o da böyle o günlük bir rahatlama sağlıyor size ama rahatlamıyorsunuz aslında, yani geçici. Ee, yarın tası gün uyanıyorsunuz, yok aynı tas aynı hamam, yani değişen hiçbir şey yok. Sonrasında ben bu psikoloğu da değiştim. Üçüncü bir psikologla başladım çalışmaya. Tabii bu sırada maddi olarak eriyorsunuz. Ama e, şöyle düşünüyorsunuz. Ya ben bu dertten kurtulayım da yani ne olursa olsun yani hani bunun bir çaresi varsa bir, bir bakayım. Yani kurtulmak için elinizden geleni yapıyorsunuz.
O İzmir'deki psikologla da yine görüştüm. Ee, yine hiçbir şey yok. Hiçbir olumlu gelişme yok. Geç, e, olumlu dediğim gelişmeler hep geçici gelişmeler. İki gün sonra aynısınız, aynı şey yine. Sonrasında işte böyle kişisel gelişim sayfasında dolaşırken bir arkadaşım buradan e, işte şu an İzzet Güllü'yü takip eden arkadaşlardan bir tanesi işte yorum yazmış İzzet Güllü'yü izleyin diye. Sonrasında ben bu arkadaşı ekledim Instagram'dan, sağ olsun o da kabul etti. Ee, sonra bana ses kayıtları gönderdi. Videoları yoktu o dönem. Kalkmıştı, YouTube'da hiçbir yerde erişemiyordum. Sonrasında işte ben bunu dinlemeye başladım. Dinlemeye başladım ama ilk başta hani kafanız o kadar karışık ki ikna olamıyorsunuz. Yani onda da bir şey çıkmayacak diyorsunuz. Hani bir şey dinleyeyim ama diyorsunuz. Yani bir şey olmayacak. Düşünün. O kadar kitap okumuşsunuz, o kadar psikoloğa gitmişsiniz, o kadar uğraşmışsınız ki artık yani inanasınız gelmiyor ama hadi bir dinleyeyim diyorsunuz. Sonra ben dinledim, dinledim, dinledim. Yine de ikna olamadım. Yani bu ikna olma sürecim benim biraz da çok fazla sorgulayan bir insanım. Böyle bir iki ayı falan buldu. Ya sonrasında böyle dinleyerek, dinleyerek, kendim de uygulayarak söylediği şeyleri e, İzzet Bey'in e, baktım ki yani doğru. Mesela şey diyor, e, sobada yanan ateş diyor size bir şey yapmaz diyor. Siz gidin diyor içeride işinizi yapın diyor. Mesela ben bunu duyduğum zaman e, işte aklıma bir düşünce geliyor. E gelsin diyorum yani sıkıntı değil, sorun değil. Ama öncesinde işte sanki diğer psikologlarla görüştüğüm zaman öncesinde işte o şey olumsuz düşünce geliyorsa sıkıntıdır, sorundur, onun bir an önce gitmesi lazım gibi e, sen hastasın, işte bu hastalık, bu O K B gibi şeyler söyledikleri için bir yol alamıyordum. Ben bunu uygulamaya başladım. Mesela atıyorum iş yapıyorum. Gün içinde beni bu olumsuz düşünceler geliyor, geliyor. İzzet Hoca'nın dediği şeyi getiriyorum. O e, sobada yanan e, ateş sana hiçbir şey yapmaz. Sen işine bak. O olumsuz düşünceler gelsin, sen işine bak gibi. Bu bana gerçekten çok iyi geldi. Sonra söylediği laflar, işte olumlu, olumsuz diye ayırt etmeyin. İşte olumlu, olumsuz diye ayırt ettiğimiz için biz bunları yaşıyoruz. Kategorileştiriyoruz. Kategorileştirmeyin. Ya o kadar mantıklı, o kadar doğru, o kadar ikna edici geldi bana ki yani ben kendimi çok çok iyi hissettim. Sonrasında daha daha detaylı böyle İzzet Hoca'nın şeylerini dinlemeye başladım. İşte siz hasta değilsiniz diyor. İşte yani bu sektörün bizleri etkilediğini falan söylüyor. Kesinlikle doğru. Hani ben o kadar psikoloğa gittim, o kadar şey yaptım. Ben hasta olduğuma ikna olmuştum. Hatta en son bir psikiyatriye gittim. Ee, e, en son gittiğimde bana şey dedi.
İşte dedi biz buna ruh kanseri deriz. Ee, nasıl kanser nükseder? Sizin de e, hastalığınız yani O K B nüksedecek. O yüzden işte sizin e, işte ilaca biz elli miligrama, sonra işte yüz miligrama, hatta iki yüz miligramlara kadar çıkaracağız. E, işte ben döndüm doktora dedim ki ben bu derece değilim dedim. Hayır dedi, beni ikna edemezsin dedi. Ben bu hastalığı çok iyi bilirim. Hani bir doktor size bunu dedikten sonra siz nasıl hissedeceksiniz ki? Yani tabii ben hastayım, kötüyüm, oyum, buyum. Ben zaten direkt hasta olmuştum. Eşimle bankta oturduk. Sonrasında işte e, yani o kadar kötü oluyorsunuz ki otuz bir yaşındasınız. Düşünün, birisi size diyor ki işte bu kanser gibi nüksedecek. Sonrasında e, ben geldim eve. Yani İzzet Güllü'yü takip etmem gerektiğini, onun dediklerine uymam gerektiğini düşündüm. Ve yani gerçekten şu an çok iyiyim. Hani hiç kötü olacağımı da düşünmüyorum. Çünkü bakış açımı değiştirdim. Hani e, olumlu düşünce de olabilir, olumsuz düşünce de olabilir. Gelsin, gitsin, ilgilenmiyorum. Muğlak cevap çok iyi. Mesela işte e, olursa da olmazsa da ikisiyle de ilgilenmiyorum. E, bunlar gerçekten çok e, insana etkileyen, insana iyi gelen şeyler. O K B'si olan, takıntıyla ilgili bir sorunu olanlar lütfen İzzet Hoca'nın bütün videolarını dinlesinler. Özellikle takıntı serisi, e, yani o telkinler gerçekten çok etkili. E, ben yani o kadar kitap okudum ki onlardan da bahsetmek istiyorum. İlk başta İyi Hissetmek diye bir kitap var David Byrne'ın. Onu okudum. Hayatı Yeniden Keşfedin şemalarla ilgili onu okudum. Ee, Kemal Sayar'ın kitaplarını okudum. Beyhan Budak'ın kitaplarını okudum. Yani okumadığım şu piyasada mindfulness'la ilgili kitaplar okudum. Ee, bana iyi gelebileceğini düşündüğüm, hani ne bileyim işte bir çare dediğim her şeyi okudum diyebilirim size. Ama İzzet Hoca'nın e, bahsettikleri, İzzet Hoca'nın bakış açısı, İzzet Hoca'nın yaklaşımı kadar iyi gelen bir yaklaşım olmadı. Yani lütfen şans verin. Hani bunu şey zannetmeyin. Ee, işte nasıl oluyor gibi zannetmeyin. Ben de öyle zannettim bir iki ay ama lütfen şans verin. Devam edin yani o videolara. Kesinlikle iyi olacaksınız. O K B'si olanlar. Hani işte benimki farklı falan diye düşünmeyin. Hepimiz sonuçta bir düşünceyle, bir, o, bir düşüncelerle bunlar başlıyor beyinde. O yüzden lütfen şans verin. Ee, yani İzzet Hoca'yı dinlemeye devam edin. Çok iyi gelecektir. İyi olacağınıza e, eminim yani. Lütfen dinleyin.